Bize düşen neyse onu yapacağız.
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, üniversitemizdeki sıralarımız önce Türk öğrencilerimize aittir diyerek yabancı öğrencilerin de bilimsel araştırma projelerinde önemli role sahip olduklarını aktardı.
Bizim sıralarımızı önce Türk öğrencilere cazip kılacağız. Onun için gayret edeceğiz. Bizim sıralarımız Türk öğrencilerle, hatta Kütahya'daki hemşerilerimizin çocuklarıyla dolacak. Onun için biraz önce saydığım maddelerde halkımızı aydınlatma görevimize büyük ehemmiyet vereceğiz. Bütün akademisyen arkadaşlarıma verdiğim hedef şu: her akademisyen kendi alanında mutlaka bir lisede bir sunum yapacak, bir konferans verecek. Yabancı öğrencimiz olmasa biz bilimsel araştırma projelerini yürütemeyiz. Çok ciddi bir kaynak sağlıyor bize.
Rektör Kızıltoprak basın mensuplarıyla tanışma programında bir araya geldi, hedeflerini anlattı. Üniversitenin öğrenci kapasitesinin 60 bin civarında olduğunu söyleyen Kızıltoprak, iyi öğrencilere adres olmaya çalışacaklarını vurguladı.
Şehrimizin nüfusunu artırmak için gençlere ihtiyacımız var. Bizim üniversitemizin kapasitesi 60 bini aşma noktasında. Kapasitemizi olabildiğince kullanacağız ve bütün bunları milletimizin, devletimizin önceliklerini esas alarak yapacağız. Ve hep sizinle irtibat halinde yapacağız. Şehre entegre olmaya çalışacağız. Bütün eğitim camiasıyla şehrimizdeki sıkı bir irtibat kuracağız. Ve bu irtibat sayesinde iyi öğrencilere adres olmaya çalışacağız. İyi bir üniversite, iyi bir öğrenci olmadan sürdürülebilir bir eğitim kurumu olamaz.
Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Araştırma Derneği Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan'ın da katıldığı program soruların cevaplanmasıyla devam etti. Ardından mikrofonlarımıza konuşan Rektör Kızıltoprak, üniversiteye yeni yerleşen adayların kayıtlarını 28-30 Ağustos tarihleri arasında yapması gerektiğini hatırlattı.
Web sitemizde ilan edilen kayıt tarihlerini mutlaka bir an önce kayıtlarını yapsınlar. Kayıtlarını erteleme gibi bir düşünceye sahip olmasınlar. Bir an önce online olarak ve Mümkünse sık kullanılmayan saatlerde bir an önce kayıtlarını yapmalarını tavsiye ediyorum.
Kızıltoprak barınma konusunda öğrencilere ildeki devlet yurtlarına kayıtlarını yapmalarını önerdi. Üniversite kampüsünü de tanımalarını istedi.
Bizim üniversitemizin Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün yurtlarının, devletimizin yurtlarının toplam 12.701 kapasitesi var. Bu kapasite yeterli gibi görünüyor ama öğrencilerimiz bir an önce yurt ihtiyaçları varsa devletimizin imkanlarını öncelik tanıyarak buralardaki yerlerini alsınlar. Bir diğer konu da burs konusu. Yine devletimizin öğrencilerimize verdiği burslar var, krediler var. Bunların da tarihlerini geçirmesinler. Gençlerimiz için tabii ki üniversite kampüsümüzü iyi tanımalarını arzu ediyorum. Bizim havuz imkanlarımız var, spor imkanlarımız var, spor tesislerimiz var. Bütün bunları da iyi tanımalarını, 8 milyon metrekarelik bir kampüsümüz var. Bu kampüsümüzün imkanlarını kullanmalarını temenni ediyorum.